Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere İf'al babının cahdı mutlak ve cahdı mustağrak çekimini anlatacağım. Cahdı mutlak ne demekti? Geçmiş zamanda olumsuz. Cahdı mutlak, şöyle yazalım. Mutlak, geçmiş zamanda olumsuz. Ne demek bu? Mesela bir fiil bulalım. Nezele fiili, indi. Nezele, indi. İf'al babına nakledelim. Enzele. Enzele indirdi demektir. Şimdi bu mazisi, muzarisine geçelim. Çünkü cahdı mutlak ve cahdı mustağrak muzariden yapılacak. Yunzilü. Yunzilü. İndiriyor veya indirir demektir. Burası mazi, enzele. Ayet-i kerimelerde enzele mines semai maen diye çok geçer. Gökyüzünden suyu indirdi Cenab-ı Allah için Celle Celaluhu. Burada muzari yunzilü indiriyor veya indirir demektir. Bunun başına bir lem gelirse şöyle yapalım. Yunzilü. Normalde yunzilüydü. Başına lem geldiği zaman ne oldu? Lem, cahdı mutlak dediğimiz lem edatı geldiğinde bu mim, bu lem sonunu cezmetti. Burayı cezim haline getirdi. Lem yunzil oldu. Anlamı ne oldu? İndirmedi. Geçmiş zamana çevirdi. Bir de olumsuz yaptı. İndirmedi. Yunzilü indiriyor, indirir. Lem yunzil indirmedi demektir. Peki lemma cahdı mustağrak ne demek? Cahdı mustağrak da aynı şekilde sonunu cezmeder. Ancak anlamı lemma gelirse lemma yani henüz anlamı verir. Lemma yunzil henüz indirmedi. Bu da cezmeder sonunu. Ama yani bu lem yunzil de indirmedi, kesin indirmedi demektir. Bilgi kesin. Ancak lemma yunzil dersek henüz indirmedi. Şimdiye kadar indirmedi ama indirebilir demektir.
Başka bir örnek verelim. Mesela ersele gönderdi. Yursilu gönderiyor, gönderir. Lem yursil henüz göndermedi. Lem, lem yursil göndermedi. Lemma yursil henüz göndermedi ama gönderebilir demektir. Mesela harace çıktı, ehrace çıkardı demek. Yuhricu çıkarıyor, çıkarır. Lem yuhric dersen çıkarmadı. Lemma yuhric dersen henüz çıkarmadı ama çıkarabilir anlamı verilmektedir. Yani lem ile lemma'nın çekimi aynıdır. Biz sadece bir tanesini yapacağız. Diğerine göre manada ufak bir farklılık var. Çekimde, şekilde bir farklılık yok. Nezele fiilini çekelim. Şöyle yapalım. Lem, lemma ikisi de oluyor burada. Şöyle yunzil. Bu başta lem de olabilir. Lemma da olabilir. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Hepsinin başında. Lem yunzil. Lem yunzila. Aslı neydi? Yunzila neydi? Nun düştü burada. Lem yunzil. Lem yunzila. Lem yunzilu. Lem tunzil. Lem tunzila. Şöyle yapalım. Lem yunzilne. Buraya dokunamıyor idik. Lem yun zilne. Bayanlara dokunamıyoruz. Onlar indirmediler. Şimdi muhataba geçiyoruz. Gözüm üzerinde. Lem tunzil. Lem tunzila. Lem tunzilu. Entüm demektir burası, biliyorsunuz. Aslı tunzilu neydi? Lem tunzilu oldu. Lem tunzili. Lem tunzila. Lem tunzilne. Bayanlara dokunamıyoruz.
Lem ünzil, şöyle yazarım. Lem nünzil. Ben indirmedim, biz indirmedik şeklinde çekimimizi yapıyoruz. Parmağımızı hemen koyuyoruz şu şekilde. Lem yunzil, lem yunzila, lem yunzilu, lem tunzil, lem tunzila, lem yunzilne. Lem tunzil, lem tunzila, lem tunzilu, lem tunzili, lem tunzila, lem tunzilne, lem unzil, lem nunzil şeklinde çekimimizi yapıyoruz. <clears throat> Anlamımızda biliyorsunuz zamirlere göre veriyoruz. Burası huve huma hum, hiye huma hunne, gayip sigalar biliyorsunuz. Lem yunzil, o huve indirmedi. Lem, lem yunzila, o ikisi indirmedi. Lem yunzilu, onlar indirmediler. Lem tunzil hiye demek, o bayan indirmedi. Lem tunzila, burada huma demek, o iki bayan indirmedi. Lem yunzil ne, buradaki ne hünne demektir. O bayanlar indirmediler. Gayipler bitti. Şimdi muhatap gözüm üzerinde. Lem tunzil, sen indirmedin. Lem tunzila, siz ikiniz indirmediniz erkek. Entüma demektir. Lem tunzilu, sizler indirmediniz. Entüm demektir. Lem tunzili, enti demektir burada. Sen indirmedin. Lem tunzila, siz ikiniz indirmediniz. Lem tunzilne, sizler indirmediniz. Buradaki ne bayanlar anlamındadır. Entün ne demektir. Lem unzil, ben indirmedim. Lem nunzil, biz indirmedik şeklinde çekiyoruz. Az önce söylediğimiz gibi biz buraya lem yerine lemma dersek çekimimiz yine aynıdır. Lemma yunzil, lemma yunzila, lemma yunzilu, lemma tunzil, lemma tunzila, lemma yunzilne, lemma tunzil, lemma tunzila, lemma tunzilu, lemma tunzili, lemma tunzila, lemma tunzilne, lemma unzil, lemma unzil. Anlamı ne olur? Lem yunzil indirmedi demekti. Lemma yunzil ise henüz indirmedi. Şimdiye kadar indirmedi gibi bir anlam verilir. Mesela klasik fiilimiz ekreme yükrimu'yu çekelim. Lem yükrim, lem yükrime, lem yükrimu, lem tükrim, lem tükrime, lem yükrimne. Muhataplara geçmeden buranın anlamını bir verelim. O erkek hüve, o ikram etmedi, lem yükrim. Lem yükrima, hüve, hüma diyoruz ya. Hüma, o iki erkek ikram etmedi. Lem yukrimu, onlar ikram etmediler. Erkekleri bitirdik. Tekil, ikil, çoğul. Şimdi bayanlara geçtik. Hiye, hüma, hünne.
Hiye o. Lem tükrim. Lem tükrima, lem yükrimne. O bayan ikram etmedi. O iki bayan ikram etmedi. Onlar hünne. O bayanlar ikram etmediler. Muhataba geçiyoruz. Lem tükrim. Sen ikram etmedin. Lem tükrima. Siz ikiniz ikram etmediniz. Lem tükrimu. Sizler ikram etmediniz. Entüm demektir. Ente, entüme, entüm. Enti, entüme, entüm neye geliyoruz? Enti lem tükrimi. Lem tükrima, lem tükrimne. Sen ikram etmedin. Siz ikiniz ikram etmediniz. Sizler ikram etmediniz. Bayan. Lem ükrim. Ben ikram etmedim. Lem nükrim. Biz ikram etmedik şeklinde çekimimizi yapıyoruz. Çekimlerde dikkat edeceğimiz bu parmaklarımızın yerlerini hiçbir zaman unutmayacağız. Her dersimizde hatırlatıyorum. İnşallah buna dikkat ettiğimiz sürece çekimlerimiz daha kolay bir şekilde yapılacaktır. Dersimizi burada bitiriyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.